Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Başka yol yok ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan yarim.
Bizim deli oğlan şimdi nerelerdedir? Ne yapıyordur acaba?
Onun için endişelenme. İbrahim koskoca delikanlı oldu artık. Hem ilk defa ayrılmıyor ki baba ocağından. Koskoca iki yılını askerde geçirdi.
Bu askerlikle aynı şey mi Recep? İstanbul'da kök salmak, mesken tutmak kolay mı sanıyorsun?
Sırtında yumurta küfesi yok ya oğlanın. Baktı tutturamadı, döner gelir.
Gelmez, bilmez misin? İstediğini elde etmeden asla pes etmez İbrahim.
Fena mı işte? O zaman başaracak demektir.
Çocuk olma Recep. Hiç şansı olmadığını sen de biliyorsun. Keşke bırakmasaydım. Bütün bunlar o kızın yüzünden geldi başımıza.
Hepimizin başından geçmedi mi bunlar be Musa? Bir gençlik rüzgarıdır. Geçer gider.
Onunki farklı. Sanki bir kara sevda. Allah'tan yalnız olmayacak oralarda. Gider gitmez Rüstem'i bulmasını söyledim ona.
Ne yaptın, ne yaptın?
Rüstem'i bulmasını söyledim. Ne var bunda?
Delirdin mi sen? O ite güvenilir mi hiç? Rüstem İstanbul gibi bir yerde bunca yıldır nasıl tutuldu zannediyorsun?
Buyurun beyim, ne emredersiniz?
Bilmem. Şöyle hafif bir şeyler istiyorum.
Bu saatte fazla şansın yok kardeşim. İstesen de istemesen de kuru fasulyeyle pilav yiyeceksin. Ama nefistir ha.
Olur. Bayılırım zaten.
İki dakikada hazır olur.
Ha bir de bir sorun var. Büyükdere'ye nasıl gidebilirim buradan?